Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramınız, geçmiş bayramınız tekrar tekrar mübarek olsun. Rabbim nice nice bayramlara eriştirmeyi nasip etsin inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramlarınız nasıl geçti? İyi mi geçti, kötü mü geçti? Bizimki hamdolsun iyi geçti. Rabbim bütün kesilen kurbanları kabul etsin inşallah, yerine ulaştırsın. Kabul etsin. Sabahın ilk ışıklarında ben yine bahçe sulayıyorum. Bayramın ikinci günü de suladıydım. Sabah erkenden kalktım, bayramın ikinci günüydü. Suladım. Hava çok sıcak olduğu için yine susamış. Ben bahçe sulayıyorum. Salçalık ektiğim, salçalık diye ektiğim, stillediğim biberler küçük küçük Arnavut oldu ya, hep fındık Arnavut. Onları topladım biraz. Her toplayışımda bir kavanoz, iki kavanoz herhalde turşu kuracağım. Başka ne yapayım ben o biberleri? Onları topladım. Biraz bahçeye de suyu açtım. Su akıyor. Domatese, salatalığa, patlıcana su akıyor. Patlıcanın da böcüğün yediğini ilk defa görüyorum. Ben hiç görmediydim. Bilmiyordum patlıcanın böcük yediğini. Kaç senedir ekerim hiç görmediydim. Şimdi patlıcanın birinin yapraklarını neredeyse tüketmiş. Ona ilaç atmam lazım. Pompa da yok. Nasıl atacağım bilmiyorum. Şundan mı atsam ki şöyle. Kayra şundan oynuyor şöyle. Bir tane şişe var. Şuna biraz ilaç koyayım o zaman. Nasıl ayarlayacağım bilmiyorum da. Buna ilaç koymam lazım. Patlıcana sıkmam lazım. Çünkü patlıcanın yapraklarını bitirmiş böcük. Patatesi yer böcük, hani patatesi yer, domatesi yer. Ama patlıcan hiç görmediydim. Dediğim gibi patlıcan da böcüklenmiş. Onu da şimdi size göstereceğim. Kayra, kapıyı kilitledin mi annem? Emoşum evde uyuyor. Kayra da kapıyı kilitledi. Getir annem anahtarımızı. Ben yine çok konuştum. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Videolarda da bayağı bir ara verdim. İnşallah bundan sonra vermeyeceğim. Hep öyle diyorum. Vermeyeceğim, vermeyeceğim yani. Hep devam edeceğim diyorum ama bilmiyorum, bir engel oluyor, bir şey oluyor. Ya internetim olmuyor ya video çekemiyorum. Böyle böyle devam ediyor. Bakalım Rabbim hakkımıza en hayırlısı neyse onu nasip etsin. Şimdi ben bahçemize gideyim. Burada da cenaze var köyde. Ev sahibim cenazeye gitti. Ben de çamaşırları astım. Ev sahibim cenazeye gitti. Nenem de diyalize gitti. Diyalize gidiyor haftada 3 kere. Rabbim bütün hastalarımıza Şafi ismiyle de şifalar versin inşallah. Şimdi bahçemize bir gidelim bakalım ne var ne yokmuş, size de bir göstereyim. Şuradan videoyu duraklatayım. Öyle gidelim. Nasıl buralar pis kokuyor. Kesilen kurbanların malzemelerini atmışlar hep buralara. Öyle kokuyor ki kokudan durulmuyor inanın. İnsan şurada bir adım yerde koy içine matar gı. Kafasıydı, bacağıydı, koluydu, derisiydi.
O da acayip pis kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu açtıydım. Çoktan beri bahçeyi siz görmüyorsunuz. Gerçi canım sıkılıyor. Ben de girmiyorum. Ben de görmüyorum diyeyim size. Canım niye sıkılıyor? Biberlere falan çok şey diyorum. Stresleniyorum. Niye büyümüyor? Niye her şey oldu? Arnavut biberi oldu. Şunlar salatalıklarım. Yeni ektim ben bunları. Çıktı. Küçük küçük Charleston salatalık var ya. Onlardan kavanozlara hani turşu yapıyorlar da sıcak suyla yapılıyor ya o turşu. Kaynar suyla. Çıtır çıtır oluyor. Acayip güzel oluyor. Bunlar salatalıklarım. Şöyle domateslerin de dördünü bağladım. Diğerini bağlayamadım. Diğerine çıta gitmedi. Bunlar da zaten derleme toplama. Şu iki tanesini komşunun birisi verdi. Şu iki çıtayı. Şu çıtayı da kendim yaptım. Ekledim. Böyle bağladım. Anca böyle bağlayabildim. Şu da su buradan akıyor. Bak neler. Ah bağlı. O da bibere gidiyor ya. Aksın. Şimdi ben size neyi göstereceğim? Böceklerin patlıcanı nasıl yediğini göstereceğim. Şöyle bir göstereyim. Bakın hele böcekleri. Yaprakları hep böcük. Şunu da tabii ki hamur hamur yemişler, hiç koymamışlar. Gördünüz mü? Hala da yemeye devam ediyorlar. Hiç tınmıyorlar bile. Şöyle size videoyu da çekeyim. Domatesleri de şunları şöyle yanına kazık çakıp bağlayacağım. 4-5 tane kazığı çaktım oraya da olursa onları da öyle deneyim. Çünkü çıta yok, mecburen başka yapacak bir şey yok. Eminem uyuyor. Allah patlı şeyler. Patatesteki böcüklere bakın hele, buraya hiç bakmıyorum hiç. Sizinle beraber görüyorum ben de. Patatesteki böcükleri. Vay vay. Her yer böcük. Pompa şart oldu. Şu da salatalığımız. Millet toplay toplay usanıyor, yiyor. Bizde yok hiçbir şey. Olmadı. İnşallah olacak. Olmadı demeyeyim. Bir sınır koymayayım hemen. Allah nasip ederse olacak. İşte bu biberlerimizi siz biliyorsunuz. Her defasında gösteriyorum. Emine gösteriyor. Ben gösteriyorum. Bunlar salçalı dinden alınan biberlerimiz. Aha, şöyle topladım. Üstüne de gölgem düştü. Bu biber şöyle.
Geçen 2 gün öncesi yine bu kadar topladıydım. Kıyamıyor da insan. Tazeyken de tadı da iyi kız aslında. Bir tatlı. Şunları da bilerek stilledim tabii ki. Ben şu biberi çok severim. Bu hele ki istediğim gibi çıktı. Bu salçalı değil. Bu da Arnavut biberi. Biz burada Arnavut diyor. 7 verendirler. İşte şöyle göstereyim. 7 veren. Zehir gibi acı. Bunlar toplanacak. Su girmesin diye bekliyordum ama su girdi. İyice acır iyice. Bu kertiyle şöyle 4-5 tane biber öbür tarafta da var. Bunlar hepsi 7 veren. Aslında bu da pek susamamış. Önünü kapatsam da bu biberleri de toplayıversem maşallah maşallah maşallah. Bakın hele Allah'ım nazarlardan esirgesin. Bunun bir turşusu oluyor, bir turşusu oluyor. Aklınız durur. Çıtır çıtır acayip güzel oluyor. Bir de tatlı oluyor, öyle acı olmuyor. Hani lokantalarda falan ekmek aralarının yemeklerin yanında geliyor ya. Onlardan. Şimdi ben ne yapayım? Besmelemi bir daha çekeyim. Şu biberlerimi toplayayım. Suda nerelere akıyor ki? Her yere gidiyor azar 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 azar. Kayrağı geliyor. Bismillahi. Annem. Bura kaçırıyor annem. Her yerden kaçırıyor. Şu telefonu durdurayım. Ondan sonra bakacağım inşallah bir çaresine. Annem günü soğanı da öyle bir otlanmış ki ben hiçbir şeye yetişemiyorum vallahi artık. Şu annem günün soğanları, benim soğan da otlanmış tabi. Şurada maydanoz var, ottan görünmüyor. Onu şey diyeceğim, sulayacağım. Tamam annem, o maydanozu sulayıp otunu alacağım. Hiç iş bitmiyor anam, hiç iş bitmiyor. Eve koş, buraya koş, yemeğe koş, bulaşığa koş, çocuklara koş. Biz kadınlar böyle işte. O zaman ben fazla konuşmayayım. Bayağı bir konuştum. Kahvaltı sofrasında inşallah devam edebilirsek orada gösterelim. Annem annem ne? Başladı mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben bahçeden geldim. Canımız tost istedi bugün. Tost yapıyor. Bu bizim kendi çöreğimiz. Gülağaç çöreği. İkisini bir araya getirdim. Şöyle azıcık peynir varmış, onu koydum. Biraz da sucuk vardı, onu koydum. Şu kadar peynirimiz var. Akşam Emine yedim, sabah tost yapalım diye anne peynir gitmez gitti. Ben de az koyarım Emine ettim şöyleliğine. Çöreklerimiz şöyle bizim. Koca koca ince ince. Arasını açmaya da çalışıyor aslında. Arası da açılır da uğraşmak istemedim. İkisini bir araya getiriverdim. Şöyle incecik arası da açılır bunun. Şöyle bir açayım bakalım hadi. Ah bir de bıçaklarımı kessen.
Açacak ama <laughs> kesmiyor. Bahçede de yoruldum. Hepsini de sulayamadım. Yeşil fasulye var, biraz da sulanacak. Maydanozun otu alınacak. Ay dur kızım. Ben ekmeğine kızım diyeyim. Tövbe estağfurullah.
Nereye gitsin kızım?
Ne bileyim ben anam. İki kat daha iyi oluyor.
Bence de.
Çok ince oluyor böyle de. İnce. Gerçi tostta da ince iyi olur da. Rabiş inşallah becerecek. Açacak.
En yakın sürede.
Açtım. Bunu da böyle yapalım. İçine biraz tereyağımız var. Tereyağı koyalım. Nasıl iyi koktu tereyağı da maşallah.
<clears throat> Bu tereyağının hiç kokusu da yok ne?
Bunu ben pazardan iki tane alıyorum. Küçük küçük iki tane. Margarin de olmuş 20-25 milyon. Bu da 32-33 lira veriyorum. Küçücüğünden ya alıyorum. Bir hafta yeniyor ya da iki hafta belli olmuyor. Ama hiçbir gram bile şişi yok. Kokusu mokusu yok. Pazardan gelen alır eriyor. Eriyince ben bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Eve gelip soğuk suyla yıkıyorum, geri toplanıyor. Buz gibi suyun içine atıyorum. Geri toplayın.
Geçen hafta öyle yaptık ne?
Aha. Şöyle. Alttan yandan ama şimdi şöyle koyayım da. Böyle dura dursun, bir de şuna bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çıtırdayım. Kaşık bulacağım elim. Durun bakalım. Ben durun bir şey bulurum. Tost makinem çizilmesin şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye deliyorsun?
Nasıl çıtır çıtır olmuş. Bunu keseceğim ya. Burada da şişsin. Tahtam vardı. Emine uyuyordu ben gelene kadar. Daha yeni uyandı bu da. Şu ekmeği de yapayım mı kız?
Bilmiyorum.
Şöyle büküvereyim yapayım.
Pindirin çoksa yap.
Arasını açmaya kim uğraşacak ya? Pamuklar gibi zaten. Vallahi o kadar yumuşak ki. Bakın hele çok yumuşak zaten. Ekmeğimiz. Ta ne zaman isteydim ben bunu? Çok oldu geldi. Durun bakayım bir.
Bayramda bitti. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Yeter.
Büyük bıçak şart.
Büyük bıçak değil, kesen bıçak şart.
Ne bileyim ne bıçaklar kesmiyor.
Bir de ortadan ayır, en ortasından. Öyle. Zor kesiliyor mu?
Yok.
Anne benim elimin içi zor
Elin için zonkluyor.
Hayır inşallah.
Niye zonkluyor?
Sağ elim.
Elinin için. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ah. Çok da sıcak. Tabii ki en kısa zaman içinde ayıracağım. Allah'ım yandım. Hakkınızı helal edin. O kadar da güzel olmuş ki maşallah. Buyurun gelin yiyelim. Çiçek soğusun Emine.
Soğusun.
Ayıramadım.
Sanki ben sanmasın sıcak sıcak ayır hemen diyorum.
Ne bileyim ben, tost makinesi de boşa yanıyor çünkü. Neyse şunu da koparayım. Bu bende inat, ben ondan inadım. Neyse. Ayıramadım işte. Beceriksizlik böyle bir şey. O da bir tane sarımsağımız. Ne için buraya koymuşsun bilmiyorum tabii ki. Neyse arkadaşlar, kahvaltıda görüşürüz inşallah. Ben şunları bir yapayım.
Teyzelerim, biz şimdilik plastik toptan deri top yapacak. Biz geçenlerde 50 liraya bir tane top aldıydık. Onda da patladı. Biz de içini çıkarttık. Emirhan amcamdan yapacak. Emirhan amcam kendine plastik top almış. Eski topu da patlamış. O topun derisini almış, plastik topa takmış. Onda da nasıl top olmuş. Biz de şimdi plastik toptan deri top yapacak. Aldığımız her top çok patlıyor ya. Oynanmıyor. Biz şimdi havasını indirecek.
Havasını indirelim o zaman. Başlayalım.
Emirhan amcamdan yapıyor.
Hı.
Hızlı konuştum. Havasını indirip mi buraya takacak?
Aynen.
Hı, İndi.
Bu kadar bir şey yok. Yani kolay.
İğnesini almıyor mu?
Yok, iğnesi dursun. Havasını basacak da. Şimdi havasını şişireceğiz.
Şişir sen havasını.
Şişirmiyor hiçbir şey.
Şişireyim.
Üfle. Onu şişirince bunun gibi olacak.
Keşke hava pompasını getirseydik.
Boş ver sen şişir üfle. Senden sonra ben de üflerim. <laughs>
Ben de üflerim.
Şişiyor mu? Annem de içeride yemek yapıyor. Neyse izlerim. Topu şişsin. O zaman tekrar başlatayım ben videoyu. Teyzelerim, Emirhan topu şişirdi. İçindeki de plastik top. Dışına deri topu taktık. Deri topun derisini işte. Çok güzel de oldu.
Yani.
Bu kompresörle şişirdiği için daha sert oldu. Bizimki biraz daha yumuşak oldu. Bu da voleybol topu gibi oynarız bunu. O zaman teyzelerim bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyor. Hoşçakalın, dostça kalın. Sizin de topunuz sürekli patlarsa plastik top alıp bundan yapabilirsiniz. Hoşçakalın.